Kadar 5'se o 20 oyalı onu el ele.
Yok yok silahı yok. Gün başı vermesi lazım ki bir daha almaması lazım.
Gel. Marul falan dikmiş.
Karpuzlar dört domatesler var, dörtlü karpuzlar var.
Yok yok.
Çiftçi yaz kış. Dünyada en ağır meslek çiftçi.
Çiftçilik.
Ama o çiftçiliği yaptığımız müddetçe hiç yorgunluk hissetmiyoruz onu. Bizim mesleğimiz.
Çiftçiler evet.
Her çiftçi bir avukat, bir hakim, bir memur benim çiftçilik yaptığım yok.
Çiftçiler benim efendim.
Onun görevi ayrı, benim görevim ayrı. Ben onun yaptığını yapamam, o benim yaptığımı yapamaz.
Ben yaparım ama.
Ben olmamış olsam sen yaparsın.
Ben yaparım.
Ben olmamış olsam onlar yazında aç kalır. Meyvesi.
Ama bundan sonra inşallah el birlik, özellikle köylerimiz için çok güzel projelerim olacak. Çünkü köylerimiz yoksa biz açız.
Üye değilsin bana.
Lafını kestim.
Geliyorsun, üye Ben tekrar
Pazar yeri, pazar yeri belki 2-3 devreden beri köyleden pazar yeri haraç para toplanıyor.
Üye değilsin.
Evet.
Benim üyeliğime ya ben
Hala daha bir şey yok.
Öyle mi?
üye ol, getirelim.
Ya neresi
Şimdi bu bana ortak.
Pazar yeri için aidat gibi para topluyorlar.
Tabii tabii yıllık herkesten ücret alınıyor, para alınıyor. Gittikçe o parayı veriyoruz.
Burada köy içinde mi kurulacak dedim?
Hayır, Kuşadası'nda.
Değil. Kuşadası.
Tamam yeter.
Doğru.
Şimdi
Sabıkan var sen diyor. Peki senin sabıkan, sen nasıl başbakan oldun? Ben tuvalet bekçisi yapmıyorsun da sen nasıl başbakan oldun?
İşlerinin geldiğine göre.
Akıl var, mantık var. Öyle değil mi abi?
Doğru. Hocam ne güzel konuşuyormuş.
Sen oradan alem yaptın, bilmem ne yaptın, kalktın Siirt'ten seçimi iptal ettin. Ha, oradan adaylığını koydun.
12 yıldan beri toplanan para pazar yerinin çekilmiyor.
Milletvekili. Seçilen adamı niye çıkardın sen oradan? Sana halk seçmiş.
İtalyanların yerini 10 defa satın aldı.
İptal ettiler o seçimi. Yeni kadar Siirt'te bir daha Siirt.
Çok iyi takip etmişsin
Pazar yeri
Seçimi
valla.
olabilir.
Bir şeyler yapabilir. Yani şurada bir alanları çoğaltsa istemez misin? Mesela benim köylerle ilgili oldukça geniş projelerim var. Mesela dışarıya gitmeden işte burada bir şeyler yaratmak.
İşte kendi istihdamını Adı
Benim anlatmaya çalıştığım da o.
Tabii işsizlere iş bulma.
Hani göç olmadan. Çünkü yarın bir gün siz de evleneceksiniz, sizin de çocuklarınız olacak. Ben mesela kendi oğlum için endişeliyim. Kuşadası'nı düşünüyorum. Zaten bu kararı almamda en büyük neden bu oldu. Benim çocuğum Kuşadası'nda dedim, lise 2'ye gidiyor. Ne yapabilir burada kalırsa diye düşünmeye başladım.
Tabii turizmden daha fazla.
Ciddi anlamda farklı alanlar yaratmak gerekiyor. Sektör oluşturmak gerekiyor.
Başka garsonluktan başka yapmayacağım.
Burada mesela üzüm olayınız gerçekten kirazlı üzüm olayı üretimi çok fazla.
En son 87. Orada köyün mağazasında reyon görevlisi olarak çalıştım.
Son yıllarda bayağı bir gelişmeye başladı.
Evet, kiraz. Mesela Kirazlı adı altında şarap üretimi yapılabilir. Bu belediyenin desteğiyle.
Şirince gibi.
Evet. Şeyde de kiraz da biliyorsun şarabı yapılıyor. Birçok bu konuda hani şey çeşit arttırılabilir. Bir bu. Bir de mesela buranın toprağı çok verimli. Bir çiçek üretim çiftliği yapılsa çevreye buradan
Telefon numaranı alayım. Mevzuat kurulsa veya.
evet, pazarlara buradan dağıtım yapıldığını düşün.
0553
Ama kar payı 300'e kiraza göre çiçeğin daha fazla fazla olabilir mi mesela bunun maliyeti yüksek?
57 90.
Hepsi ayarlanır. Bunlar hep matematik işi.
Hepsi ayarlanmış. Şimdi zaten o konuda bir proje oluşturuldu.
Hayır.
İsteyeceğiz. Düşüncelerimiz çerçevesinde hangi partilere gerektiğinde biz yol göstereceğiz. Bizim istediğimiz adam gelmiş ya da gelmemiş. Başka hak aramayı bileceğiz halk olarak. Rica ediyorum birlik olalım. Hep beraber yapılmayan şeyler yapılsın diye uğraşalım. Hemfikir oluşumuzla ilgili ben aday adaylığımı açıkladım. Bu size sorulacak. Gerçekten halkın istediği insanın gelmesi gerekiyor. Hizmet açısından iç içe olmamız gerekiyor. Halkla birlik olmamız gerekiyor. Köylerle ilgili çok güzel proje çalışmalarım var. Çünkü ben de bir köylü kızıyım. Ben de bir yörük kızıyım.
Okuduk yapardım.
Tarladan geldim. Yani artık bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. Herkesin rahatlıkla, yani başkan demek padişah anlamına gelmiyor. Rahatlıkla başkanla normal arkadaşınızla görüştüğünüz gibi görüşebilmeniz gerekiyor, ulaşabilmeniz gerekiyor. Hatta başkanın sizlere ulaşmak için çaba sarf etmesi gerekiyor. Ben olmasam bile aday oldu da ben aday seçilmedim. Bu yolun devamını getireceğim. Kesinlikle yapılması gereken ne varsa yapıcı bir muhalif olarak yapılması için elimden geleni yapacağım. Bundan emin olabilirsiniz.
Yani her ne olursanız olun yine gelin, fikirlerinizi söyleyin, dertlerinizi anlatın diyorsunuz.
Aynen Mevlana'nın sözü gibi. <laughs>
Yani insanlarda biraz böyle çekimserlik var. İşte yani olabilir düşüncen başka birini destekleyebilir ama herkes aynı masaya oturabilir yani isteklerini söyleyebilir.
Evet. Hayır, beni destekliyor olmanız gerekmiyor. Benim masaya gelip rahatlıkla konuşabilmeniz lazım arkadaşlar. Eksikleri söyleyebilmeniz lazım. Hak arayabilmeniz lazım.
Siz halksınız çünkü her gelenden isteğinizi söyleyeceksiniz. Değil mi?
Evet. Ya Atatürk'ümüz bile söylemiş yani. Benim çiftçim demiş, memleketimin efendisidir demiş. Gerçekten öyle. Yani çiftçilerimiz olmasa, sizler olmasanız bizler aç olurduk.
Tamam, ben çocukluğumda genç kızlığıma kadar çiftçilik yaptım ama ondan sonra kalktım. Üniversitedir, iştir bilmem ne, alanımız değişti. Peki ben ne yiyorum? Sizin ürettiklerinizi yiyorum.
Çiftçi kalmayacak.
Kalması gerekiyor, uğraşmamız gerekiyor.
Kalmaz, kalamaz ki. Bu şartlar altında yeni
Ama işte bu şartları değiştirmek gerekiyor.
nesil başka iş hayatta atıldığı için üretici kalmayacak. Nesil bitecek.
Bunun için çekici projeler yapmamız gerekiyor. Yön vermemiz gerekiyor. Bakın bunda para var diyeceğiz. Yani bunu yön göstermek yine üst kademelerin, başkanın, başkanın üstünün bu kademelerin işi bunlar. Benim anlatmaya çalıştığım bu. Gelin el birlik verelim. Bu alanlarımızı genişletmek için, üretim yerleri açmak için fikirler üretelim. Hatta başkan seçilmesini beklemeyin. Fikirlerinizi yazın. Şu şu eksik deyin. Böyle böyle olması gerekiyor deyin. Şu alanda biz üretiyoruz ama kar yapamıyoruz deyin. Bu konularla ilgili çalışmalar yapalım. Arkadaşlar bilmediğiniz çok destekler var bu konularda.
Peki, pardon.
Buyurun.
Şimdi öyle de seçim zamanı yaklaştığı zaman çiftçiyle bu kadar yakından ilgileniliyor da seçim bittikten sonra ve seçimden mesela 2 yıl önce niye gelip de çiftçiyle ayrıca görüşme yapılmıyor, böyle toplantı yapılmıyor?
Bir şey soracağım.
Seçim zamanına yönelik bu şekilde sorular yönlendiriyorsunuz.
Haklısınız. Haklısınız bu konuda. Peki size bir şey soracağım. Beni tanıyor musunuz? Ben buraya çok sık gelip giden bir insanım.
Ben Aydınlıyım, burada.
Ben aynı zamanda eğitmenlik, öğretmenlik de var. Direksiyon ve trafik öğretmeniyim. Şu Kirazlı'ya çok fazla gelip kalabalık yerlerde çok, burada da çok sık oturmuş insanım. Ve bunları hep dinledim. Fakat bu bir görev şeyi değildi o an.
Tamam da ben sadece sizin şahsınızı söylemiyorum, toplum olarak söylüyorum.
Haklısınız.
Hiçbir partiden bir arkadaş gelip de niye çiftçiyle arkadaşlar bir derdiniz var mı? Mesela seçim geçtikten diyelim ki bir ay sonra veyahut da 3 ay sonra. Niye gelip de bir derdiniz var mı diye soran olmuyor? Seçim zamanı yaklaştığı zaman bazı vaatlerde bulunuluyor.
Bu konuda size hak veriyorum. Benim adaylık sürecimin başlangıcı zaten bunlardan başladı. 10 bini aşkın beni tanıyan insan Kuşadası'nda imza topladı. Dediler ki belediye başkanı ol. Samimiyetimle söylüyorum, soğuk bakıyordum. Sonra dedim ki bu kadar dert dinliyorsun. O insan bu olmuyor diyor. Sen kendin dedim kendime şikayet ediyorsun. Ama dedim elini taşın altına sokmuyorsun. Söylüyorlar, yapmıyorsun. Şimdi işte bunları değiştirmek için el ele vermemiz gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi öyle de.
Biz de bunlardan şikayetçiyiz. Ben de bundan şikayetçiyim.
Peki varıyorsun belediye binasına, bir sorunun var. Yegane başkanla görüşmek istiyorsun. Ulaşabilirsen, görüşebilirsen. Soruyor kim? Efendim yok çiftçi arkadaşlardan bir kişi geldi. Neymiş? Kabul etmeyin, işi var. Yok deyin. Veyahut da dışarı çıktı. Dışarı gitti. Yok kendisi burada. Meğerse sayın başkanımız makamında kendi bacağı önüne aldı çayını kahvesini içiyor. Peki o işi gelen kişiye niye kabul etmiyor?
Haklısınız.
Niye kapıdan çeviriyor?
Hak veriyorum.
Şimdi şu anki gibi arkadaş hoş geldin ne derdin var deyip de peki oturup durup dinletemez mi?
Peki ben size bir şey söyleyeceğim.
Dinleyemez mi? Buyurun.
Allah razı olsun, beni bu konuda çok farklı görmüşler. Olmam için çok zorladılar. Bir lütfen özgeçmişimi oku ve basitten Kuşadası'na yeter toz kim diye sokaktan geçen birkaç insana sor.
Ama ben sizi kötüleme amaçlı söylemiyorum.
Elimde... Hayır, anladım anladım. Ben de diyorum ki size genel olarak zaten diyorum ben bu fikirler olduğu için bunu değiştirmek için aday adayı oldum.
Genel olarak söylüyorum.
Artık bazı şeylerin değil birçok şeyin değişmesi gerekiyor.
İnşallah olur.
Belediye başkanının halkın arkasından koşması gerekiyor. Halkın onun arkasından koşması gerekmiyor. Gezecek, mahalle mahalle gezecek, nerede ne sorun var görünecek. O masada oturarak hiçbir şeyin farkına varamazsın.
Halk olmazsa başkan olmaz.
Aynen, aynen.